Şimdi öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Ee, bana göre e, gelinen noktada dünyanın iki güç arasında sıkışmış olması, özellikle Amerika'nın başını çekmiş olduğu güçle Çin ve Rusya'nın başını çekmiş olduğu güç arasında sıkışan dünyada hiçbir kurum artık e, meşruiyetini ve geçerliliğini koruyamamakta.
Hı hı. Birleşmiş Milletler dahil diyorsunuz.
Birleşmiş Milletler dahil. Çünkü söz konusu e, bu kuruluşların büyük bir çoğunluğunun da finansmanını A B D başta olmak üzere birçok batılı ülke karşılamakta. E şimdi siz kalkıp da Amerika aleyhine ya da Amerika'nın sunmuş olduğu İsrail aleyhine bir karar aldığınızda adam açık açık Trump e, bütün şeyleri çekiyor.
Her yerde.
Finansları çekiyor. E, finansları çektiği anda siz istediğiniz kararı alın, e, hiçbir anlamı yok.
Geçersiz olur.
Çünkü yaptırım yok. Yani uluslararası mahkemelerin e, yaptırımı yok. E, dolayısıyla İsrail'i şu anda az önce Furkan Bey şeyi anlattı, işte İsrail küçülüyor, zayıflıyor vesaire dedi. Ben bu konuda e, katılmıyorum.
Aslında A B D küçülüyor ve zayıflıyor dedim ben.
Ha?
A B D küçülüyor ve zayıflıyor dedim.
Ha, A B D evet. A B D ile şu anda dünyada A B D
A B D.
Evet.
ve Çin. Çin'in yükselişte A B D'nin kendi ekonomisini ve dünya düzenini korumakta güçlük çekmekte. Bu nedenle A B D ciddi bir riskte. Yani zaten bu kutuplaşma sonucu ya Çin, yani ya Doğu parçalanacak ya Batı parçalanacak ki ben de ilerleyen orta vadede Amerika'nın daha çok, bu riskin daha çok, potansiyelin daha çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
İsrail'deki ayrışma neden kaynaklı peki?
Şimdi şöyle, şimdi ben hep biraz insanın yaratılışından dolayı dünya genelinde hangi, hangi din, hangi dil, hangi ırk olursa olsun iyi insan vardır, kötü insan vardır.
Hı hı. Kötü insan iki tanedir.
E şimdi e, dolayısıyla İsrail'de Yahudilerin içinde de iyi insanlar da var. E bir de kötü insanlar, işte bu vahşeti yaşatan e, Siyonist düşünceler.
Aslında insan değiller de neyse.
Yani biz yine de şeyimizi evet, yani dolayısıyla e, vicdanı olan hangi din, hangi e, görüş, hangi dil olursa olsun bu katle e, sessiz kalması mümkün değil.
İnsan diyoruz.
E, ama maalesef e, gelinen e, dünya o kadar e, vicdansızlaştı ki e, tamamen çıkara dayalı bir e, dünya düzeni kurulmuş oldu.